Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videomu çekeceğiz. O zaman fazla beklemeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, konuklarım geldi. Mustafa Arda ve Mustafa Terliksiz. İsimlerinin karışmaması için buna Arda diyeceğim. Buna Terliksiz Mustafa. Evet, o zaman Hasan bizden soruları sorsun. Biz de yarışmaya başlayalım hemen.
Sorumuz: gıda renklendiricileri olmasaydı kola hangi renk olurdu?
Evet, yazıyoruz cevapları.
En sevdiğim renk.
Bir de söyleyek ya.
Tamam, yazdım mı?
Ben de.
Ben de yazıyorum. Tamam.
İlk önce Mustafa'nınkini alalım.
Beyaz.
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 Terliksiz. Beyaz.
Yeşil.
Oo, biliyor. Sorumuzun cevabı yeşildi arkadaşlar. Bu turunun kazananı Çağlar Kutlu oluyor.
Evet, rengi seçeceğim şimdi arkadaşlar.
Evet.
Renk olarak
Böyle bir yer de değil.
sarı diyorum. Hocam sarı diyorum. Yalnız bu kırıldı.
Gökte ne var? Lan ne çabuk kırdı, o neydi?
Al o zaman.
Evet. Bunu kazandım.
<laughs> Evet Çağlar arkadaşımızı alkışlıyoruz.
Bunu kazandım abi. Alkışlıyoruz. Bunu kazandım. Evet. Şimdi cezalara geçelim.
Düştüğümüz hallara bak ya.
Cezalar.
Yeşil.
Ben de mavi diyorum.
Evet. Yeşil ve mavi geldi.
Oğlum o turka yeşil.
Ne varmış yeşil mavide? Bir tanesini seçelim.
Tamam kahve kahve kahve.
Yok lan şekeri, ıstırak şunu.
Kahve dedi kahve.
Hayır.
Kahve dedi.
Tamam kahve.
Kahve dedin. Mavide ne var? Maviden bir tane.
Evet Çağlar Bey, cezalarımız da geldi.
Evet, verelim abi.
Bu turşu suyumuz.
Kahve çekirdeği.
Kaç tanesi yiyeceğim ben?
Üçünü bir dik.
Abo.
Üçünü bir dedik kanka. Evet. Mustafa yesin.
Çıkışı kötü olacak.
Heh.
Ay, insan mısın lan sen?
<laughs> Kokla. Oğlum bayağı iyi yani. Şifa şifa. <laughs> Mustafa.
Mustafa sek atı.
Kanka bunu vereyim mi abi? <laughs>
Böbrekler 3 gün bayram edecek. Artık virüs virüs bir şey yok.
Eski sekçilerden kim kaldı? At bakayım 3 tane. 3 yudum.
Ya hala lan birazcık daha.
Tamam.
İyi aga.
O güzel bir şey olsaydı var ya.
<laughs>
Evet.
Aha kaldırın bunu.
İkinci turumuza geçiyoruz.
Evet, ikinci soruya geçiyoruz.
Rusya'nın gelirinin %10'u ne ile karşılanır? Tahminleri?
%10'u mu?
Aha buldum.
Evet.
Neyle karşılanır?
Rusya'nın neyi meşhur mesela?
Kız.
Kız hariç bir şey.
Tamam ben yaz.
Kızı getirme hemen aklına.
Lan tamam hadi yazın da verin ya.
Tamam hadi hadi yaz.
Yani Rusya'da satılan bir şey.
Ha. Tamam tamam. Çabuk.
Ben veriyorum. Sonra çağır sen o zamana kadar yaz.
Evet evet.
Gösteriyorum.
Evet.
Göster, söyle kanka.
Viski.
Hayır.
Lan niye hayır diyorsun hemen? Tamam.
Ananı avradını.
Vodka.
Evet.
<laughs> Salladım.
Çağlar Bey doğru bildi.
Dur dur, Mustafa ne yazdı?
Ben de para yazıyordum.
Tamam Mustafa da para.
Lan viski değil miydi o?
Seç baba.
Cezalarımızı alalım. Bir renk alalım oradan.
Bekle kanka, ben bir gerilim vereyim.
Sarı diyorum.
Sarı Mustafa.
Sen?
Yok.
Kırmızı.
Kırmızı. Ben de yeşili seçiyorum.
Evet. Şimdi cezalarımıza geçiyoruz.
Keşke yeşil
Şimdi evet, şimdi sonuçları açıklıyor Hasan. Evet.
Evet, yeşil rengi hangimiz seçti?
Ben.
Ben ödül seçtim ha.
Ha yok o.
Ödül ha.
Ödül seçti ödül.
Onun şimdi yanlışlık olmasın.
Evet.
Çağlar Bey eski bir para kazanıyor.
Eski para.
Alkışlarımızla.
1 lira.
Paramızı alalım.
Ödülü koyan ben, aklıma sıçan ben. Evet. <laughs> Burada kendi ödülü. Çok saçmaymış. Alabilir miyim paramı? Kaç kuruş?
Bozdur bozdur harca.
1975. 1 lira. Evet, 1 lira.
Evet. Hangi renk seçmiştiniz?
Kırmızı.
Kırmızı.
Ceza.
Ödül ödül ödül.
<laughs>
Ne ödülü?
Ha, kırmızı ceza.
Ceza
<laughs>
Evet abi.
Tek el havada. Oyun boyunca. <laughs>
Tekrar havada. Ne?
Ya böyle bekleyeceğim.
Böyle böyle oynayacaksın oyun bitene kadar.
Oyun bitene kadar.
Oyun bitene kadar.
Evet.
Evet.
<laughs>
Tamam.
Aa, bir iki değil.
Şimdi yeşil.
Ne ben sarı dedim.
Sen hangi renk seçtin? Evet, sarı dedeni.
Ha, sarı dedi.
Evet, şimdi cezamız geliyor. Hasan Bey getiriyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş yavaş kanka. Ver action'ı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çuk diye at ağzına. <laughs> Kaç ya kaç.
Efsane.
Ay yok.
Gözlerinde yaşlar geldi.
Bu bayağı iyi, evet.
Vallahi çok ağır.
Bu ciddi bir şov arkadaşlar yani cezalara dikkat edin.
Tamam ben ha.
<laughs>
Yarım uyar acı çeksin. Video öncesi çektirmiştim.
Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz.
Bir salyangoz bir milimlik yolu kaç günde kat eder?
Hasan Bey. Mil uzun değil lan, kısa değil mi?
1 milimlik.
Millik.
Mil büyük.
Hemen cevap.
Tamam, tahminleri alalım.
Milik nasıl?
Kaç günde kat eder?
Milik ne?
Tamam, sen yaz bir şey.
Tamam yaz sen kafaya yaz bitki ya.
Gün olduğuna göre uzun bir şeydir.
Ben de yazayım bir saniye.
Evet, ilk önce terliksizden alıyoruz cevabını.
Allah'ım sana geliyor.
Terlik size.
30.
30
Oha.
2.
2 208.
208. <laughs>
Evet. Cevabımızı bilen terliksiz oldu.
Yes.
Kaç ki çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum.
Evet, 115 günde kat eder. Hı.
Ben büyük mavi.
Mavi diyorum.
Mavi diyor.
Kırmızı, mavi. Va, renk seç.
Sarıda sarı.
Sarı.
Ödülüm sarı.
Evet. Ödülümüzü kazanan terliksiz oyuncak alıyor.
<laughs> O çek araba geldi kesin. Oğlum çocuk ceza alsın.
O kadar kazandık yani. <laughs> Bunu mu kazanıyor?
Ha çek çek, o oynuyor böyle. Güzel oynuyor.
Ama o boş şeymiş.
Rakibin istediği rengi seç. Bir dahaki sefere.
Evet. Başkası benim yerime seçecek o zaman.
Getir.
Bir parça limon ye.
Tamam getir.
Kes ki getir limonu.
Limonun kilosu pahalı, azıcık dilimli ucundan getir ha.
Yok bak.
Cezamız geliyor Hasan Bey. Cezayı alalım. <laughs> Evet.
Limon.
Limon. Lemon. Evet. İyi kemir, iyi kemir. Ha.
Bana çıksaydı.
Çök Esma, çök.
Bana çıksaydı.
<laughs> Çekiyorsun.
Evet, bugün karpuza kerata yapacağız. Evet, domates mıstık oldu.
Kendi.
Çöp var mı?
<laughs>
Fırlat buraya.
Evet, şimdi dördüncü soruya geçiyoruz. Hasan Bey'den sorular alalım.
Evet, sorumuzu soruyoruz.
Evet, sor.
Dünyadaki suların yüzde kaçı tuzlu, yüzde kaçı tatlı sudur?
Vallahi tuz. Tuzlu ya.
Evet. İlk önce tek elli Mustafa'dan alalım cevabımızı. Yüzdelik oranlarımızı.
%40 tuzlu, %60'ı tuzsuz. Tatlı su yani.
Tamam. Çağlar Bey'den alalım.
%60'ı tuzlu, %40'ı tuzsuz.
Ya lanet olsun.
Evet, terliksizden alalım.
Çünkü matematik deniz yerler yarışı.
Bir şey değil mi?
%68'i tuzlu.
<laughs> 68'i de var.
Evet.
%68'i tuzlu. %32'si tuzsuz.
Mustafa kazandı.
Yarışmamızın kazanı terliksiz oluyor.
Ben.
Ne avradım.
Oh bravo. Evet.
Evet, şimdi hemen hızlıca bir renklerimizi alalım.
Galiba
Rengimi de bunlar seçecek.
İkinizden biri Çağlar'ın rengini de seçecek.
Tamam benim cevabım mavi.
Tamam, mavi diyoruz.
Cezam mavi benim.
Tamam.
Seninki?
Sen kendi.
Sen hangisini seçiyorsun?
kendi cezam mı?
Ceza seç. Ha.
Kırmızı diyorum ama.
Tamam.
Sen ne seçiyorsun?
Ben de kırmızı diyorum. Ödülüm.
Tamam.
Of. Sen bir şey kazandın güzel ama.
Ödülümüz
Bu bir şeyler gördü kazandı der, bir şeyler gördü de.
Gerçekten bir şey gördüm.
terliksizin ödülü zeytin oluyor. Evet.
<laughs> Senin 3 tane zeytin.
Alkışlayalım.
Bravo.
Mustafa'nın cezası ve yine turşu suyu içi oluyor.
Lan geçti onu.
Alkışlayalım.
Başka yok, ceza yok ki.
Başka su yok oğlum.
Alkışlayalım, bozmayalım.
Lan içtik ya turşu suyunu.
Evet.
Başka bir şey yok. Fakirler adamlar. Ne olacak?
<laughs>
O zaman ben de itiraz ediyorum, 1,5 şeye düşürüyorum.
Tamam.
1,5'tan.
Tamam tamam.
Senin rengin maviydi değil mi?
Tamam 1,5. Evet kanka mavi. Of kesin bir şey geldi.
Senin rengin?
Zeytinimi alayım.
Kırmızı.
Tamam. O zaman Çağlar Bey'in cezası
Sabah kahvaltı da yapmadım. Karnımı burada doyuruyor bak.
Sen
kola.
Kola. Birine kola alacağım ben.
Cezalar ne? Ha, kola ısmarlayacaksın.
Kola alacağım.
Oh. 2,5 litre al da beraber
İkimizden birine.
Tamam.
içecek ya.
Evet bu çok...
Cezalarımızı alalım. Hasan Bey versin cezalarımızı. Evren Bey, Hasan Bey. Evet. Bu ödülümüz, bu cezamız.
Gökte ne var?
Ben de bir dahaki videoda arkadaşlara kola ısmarlayacağım.
Evet. Bir yudumumuzu aldık. Mustafa içmedi, dudağına değdirdi.
Yalan söyleme lan.
Hayır, bakıyorum ben buradan.
Mustafa içiyor.
Güzelmiş ha.
Tamam o ne? Yudum dedik ya.
Hayır.
Moya diyor.
İkinci saymaz, bir yudum daha alacaksın.
E de birini içtim zaten.
İnkar etme, dayak yersin.
Minnacık.
Yarımını da içtim.
Yarım içecek.
İnkar etme, çıkışta görüşürüz.
1,5 oldu ya işte.
Acı zaten. Onu sen bile içemen yani.
Lan olmadı dedim, bir daha içmedim mi ben?
Evet evet.
4 tane yiyebiliyor musun?
İstediğin kadar ye kanka sen.
Güzel mi?
Evet şimdi Hasan Bey'den sorular alalım Hasan. Sorular ver.
Evet. Bir saniyede kaç insan hayatını kaybeder dünyada?
Bir saniye.
Yazın baba ben bir şey.
Bir saniye.
Bin olmuştur kesin.
Tahminlerimizi alalım. Bıktık ya, bıktık. Bir değişiklik.
Tamam ben yazdım baba bir saniye.
Ben de yazdım.
Çağlar Bey'den alıyoruz cevabını.
4500.
Siz?
1600.
Az dedi.
10.000.
O bayağı dedi. Ben kazandım.
Evet.
<laughs> Kesin ben kazandım.
Yarışmamızın kazanı terliksiz oluyor.
What?
İki kişi ölmekte. Bir saniye içinde. Hemen bir renk alalım.
Ya.
Yeşil.
Ben kırmızı dedim ceza.
Kırmızı.
Of kırmızı.
Ben de Mavi.
Evet, rengimizi alalım.
Mavi mavi.
Ben kırmızı dedim.
Mavi.
Mesela yani kırmızı değil.
Kırmızı.
Evet, ilk önce ödülümüzü söylüyoruz.
Evet.
Terliksiz kalem kazandı. İyi yani.
Evet.
Çağlar Bey tek el havada oyun sonuna kadar.
Evet. Tamam baba.
Kaldır sen niye dur?
Benim kalemimi kim deldi?
Bak.
Evet, Mustafa Bey
Aa.
Ne var?
bir parça limon yiyorsunuz.
Yeter.
<laughs>
Evet, cezalarımıza geçiyoruz.
Sen
Evet, şimdi cezalarımız geliyor. Mustafa'nın cezası gelsin.
Ver ver ver.
Limon.
Midemi hissetmeyeyim zaten.
bir elini kaldırsana.
Limon. Benim
Hadi işte oğlum.
sana vereceğim işte.
<laughs> Ya şey.
Şimdi bu uğurlu kalem dediler, bunu aldım. <laughs> Hadi Mustafa seni bekleyecek ya.
Sirkeyle birleşince mi?
Şimdi 6. tura geçiyoruz. 6.
Evren şunu al lan.
soruyu alalım. Evet, bunu alalım.
Evet, 6. sorumuz. Dünyada her gün kaç tane yıldırım düşmektedir? Dünyada.
Biz tekel. Ha, sallayın o zaman ya.
Sen benden gördün bak ben seni biliyorum.
Ne yazsın? Büyük yaz lan, senin gözükmüyor. Ben yiyeceğim. Çok yükseldim cipse. Evet.
Evet, tahminlerimizi alalım.
Ben mi? 100.
10.
Oh, bu kazandı kesin.
5.
8 milyon 600 bin. Çağlar.
Evet.
Aynen.
Evet.
Kırmızı.
Mavi, kırmızı.
Ödülümü alayım ben.
Evet, ödülümüz cips.
Allah! <laughs> Açılmıyor lan.
Terliksizin cezası tek el havada. Evet, ellerimiz havada.
O herkes nereye o da kaldı lan.
Evet.
Ama ben böyle tut.
Ne yapacak?
Ya.
Sana bir turşu suyu içiriyoruz.
Eymen'e verelim.
Evet. <laughs> Cezalarımıza geçiyoruz.
Yeter lan. Ben kaç defa
Cezamıza geçiyoruz. Çök Esma, çök.
Tamam al.
Hayır, görmedik.
Sol elini kaldırsana. Sen sağ elini
Lan bana ne, git kameraya bak.
Görmedik ki.
Kameraya bak sen.
Ben ne yaptı?
İçtim.
İçtin mi? Ben görmedim.
İçmedi.
İçmedim lan, ben de görmedim.
Sahtekar.
Lan kameraya bak sen.
Yok.
Ver lan tamam ver. Ver.
Ver. Versene bir.
Tek elin havada Mustafa.
Lan.
Bir.
<laughs> Bir yudum, bir yudum.
Yaz. Yolun ya.
Kanka çocuk 3 kere içti bitti.
Gebersin bana ne?
Tamam, 7. soruyu alalım.
Evet. Dünyada bir günde kaç bebek doğmaktadır?
Yeni doğan mı?
Evet.
Karıştırılıyor mu bebekler?
Ha, o ona veriyor, ona veriyor.
<laughs>
Ortalık mal oluyor o bebekler.
Oğlum herkes doğuruyor. Allah'ın pıtır pıtır patır pıtır.
Tamam yaz ver yaz ver.
Tamam, girmeyelim o konulara.
Hadi hadi. Ben
Tamam baba.
Ben yazmadım.
de böyle yaptım.
Tamam baba. Sonuçları açıklayalım. Kazanacak kesin.
Evet. Kaç?
250.
250.
500.
500. Size dünyada diyorum ben.
Evet.
Günde diyorsun bir de.
Ben kazandım.
Evet. Dünyada 200 bin bebek meydana gelmektedir.
Günde.
Ben bir hal oldum ceza yemekten artık ha.
Ben kazandım.
Geber lan. Evet, renklerimizi alalım hemen.
Ben sarı diyor oraya.
Ben de sar diyor öyle.
Arkadaşım.
Yeşil lanet olsun dostum.
Yeşil. Evet.
Ödülü söyle lan.
Kalem kazandım bize.
<laughs> Sen ciddi olmasın. Orada çikolata da var.
Evet.
Hayır.
Benim ödülü
Terliksizin ödüllü kahve.
Lan ne oğlum, daha demin kahve aldı.
Evet.
İlk kahve aldı, sonra zencefil aldı.
Tamam sıra.
İlk
Kanka bunlar istediğini seçiyor şeylerden.
Evet.
Ha tamam ver. Ne istiyorsun?
Sen zencefil yiyorsun.
Ele bunu bu piçi buraya geçiren kimse aşağı indirsin diye.
Terliksiz de kahve içiyor. Evet. Cezamızı geçelim.
Bunu bu yukarıya çıkan kimse geri indirsin.
Şimdi cezalarımız geliyor.
Ya.
kahve 3 tane yiyorum
Hayır, o büyük mü?
Eren hadi ya.
farkındaysanız.
Ver.
Yok o ye hepsini.
Eren o çok ya.
Daha da güzel oğlum.
Vallahi eşit koydum.
Tamam.
Ya.
Kaldır elleri.
Ona daha çok koydum onu.
Evet.
Kütür mütür edi bu kahve.
Getir.
Ellerimizi kaldıralım.
Ele bu vallahi diyorum çok.
Yok lan.
Hadi hadi tek at onu.
Onunki tepe olduğu için çok gözüktü. Seninki karşı orantı mı?
Ele bak lan tepe ha bura.
Evet Eren çok.
Ya 12 daha fazlaydı.
Birazcık çok olmuş sanki.
Vallahi 12 daha fazla.
Daha ben sabah.
Çok şeyler yiyeceksin.
Ne yapıyorsun? Öküz atsana hepsini atsana.
Hiç yemedin ki.
Özürlü ya, tek at şunu, ağzın yanmasın.
Atsana.
Gerizekalı kıpkırmızı oldu bakalım.
Ele bu çok değil mi?
Hayır.
Tamam ben diyeceğim sen ye.
Ben ondan daha çok yedim.
Tek atacaksın ona.
Hayır tamam ben ayarlayacağım.
Evrenme şu iki kahveye fazla getirmişler.
Tamam başını ye, başını full ye.
Lan başı niye ne oluyor lan?
Ye, ha öyle. Birazcık da altından ye.
<laughs> Nike battı Nike.
Böyle aman aman.
Neden okunuyorsun?
Alacağım lan.
Yuttun mu?
Ha.
Boğazına yapıştı.
Eller havada Mustafa Arda.
Yere koyduğumuz yok ki zaten.
Önünü. Oğlum atacak bir şey yok mu şuna ya?
Kaçıncı? 8. soruya mı geçiyoruz?
Evet.
Son tur ve son sorumuz geliyor. 8. soru Hasan.
Bir tavuğun kaydedilen uçuş süresi kaç saniyedir?
Ha,
Bu biliyor.
Yazalım.
size sadece şöyle söyleyeyim. 20 arası.
Biraz.
Yok.
20 ile 0 arası dedim ben. Son sorumuz o yüzden bir de biraz öyle değil. Kaç dedin? Kaldırır göster.
20 saniye.
20 dedi. Sen kaç dedin?
25.
13 saniye.
Evet, Çağlar Bey nokta atışı attı.
Ya hadi bu ne ya?
Ödülümüzü Çağlar Bey kazanıyor.
De daha bilmeyeyim de.
Renk seçiyor. Ben mavi diyorum.
Ben de mavi. Dur ben yeşil diyorum ben de.
Yeşil diyorum.
Mavi yeşil. İkiniz de yeşil değil mi?
Evet.
Vital.
Sakız.
Mustafa Arda sirke içiyor.
Ne var? Lan.
<laughs>
Lan başlarım sirkesine bunun ha.
Evet.
Yeşil dedik.
Yok, sirke içmedik.
Evet.
Yeşil dedim ben, yeşil.
Koş, sirke geç.
Terliksiz de kahve çekirdeği yiyor.
Sirke ve kahve. Ben saldım.
Kahve içeceğiz.
Sikerim. Şifa diye artık şifanın çok şifa yedi bunlar.
Birader düşüyordu.
Şifa. İç oğlum, içmedik, ben bakıyorum.
İçeceğim kamera.
Ya poğaçayı mı?
Bakıyorum evet. O ne lan? O ne lan?
Hepsini içecek.
De ben içemiyorum onu.
Meydan dayağı. İki yudum daha açın lan.
Hı.
Güzelce içsin kanka. Aa, iç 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 iç. Burnunu kapat. O ne kanka ya?
Lan.
Hele bu da mide yani ha.
Hepsini içmen lazım.
Tamam tamam. <laughs> Sonra baba.
Yok ama.
Tamam getir ver bana sen.
Bir daha birleştirmeyeceğim.
Evet.
Tamam yeter.
Şu burnunu kapat da iç.
Tamam yeter.
Evet, 8 soruluk yarışmamızın sonucunda Çağlar Bey 4 sayı, Terliksiz Bey 3 sayı ve Mıstık 0 sayı aları.
Evet.
Evet, ödülümüz olarak bombastı imzalalım.
O hocam. Evet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorum kısmına beğenmediğiniz yerleri yazarsanız seviniriz. Abone olursanız da çok makbule geçer. Bizden bu kadar. Hepinize görüşmek üzere.
Bir şey değil mi? Ben de
Ha.